Geçtiğimiz günlerde TÜRSAB Başkanı televizyon programına katıldı ve ulaşımla ilgili bir beyanda bulundu.
Güzergah belgesinin şöyle de bir sıkıntısı var. Büyükşehir belediyeleri veriyor bunu. Ben yolcuyu Sabiha Gökçen'den aldım. Bodrum'a götüreceğim. Tur yapıyorum ya. Hani Bodrum'a götüreceğim. Oradan ne bileyim işte Marmaris'e. Efendim İstanbul'dan yol güzergah belgesi alacaksın. Büyükşehir'den.
Evet.
Sonra Bursa'ya gittim. Bursa'dan da alman lazım. Manisa'dan geçtin, Manisa'dan alacaksın.
Manisa'da büyükşehir, evet. Manisa'da büyük.
İzmir'den geçtin.
Orası da
İzmir'de bir komedi olabilir mi?
İstanbul'dan çıkan Anadolu turlarında yol güzergah belgesi adı altında yok efendim İzmit Büyükşehir Belediyesi'nden, yok efendim Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden, efendim Ankara Büyükşehir Belediyesi, bütün büyükşehir belediyeleri saydı maşallah. O konudaki bilgisi iyi ama şöyle bir eksiği var. <laughs> Anadolu turlarında böyle bir yol güzergah belgesi istenmiyor. Sanırım 3 yıldır acentacılık yapmadığı için bilgiler geride kalmış. Etrafındaki arkadaşlar da yanlış üflemiş anladığımız kadarıyla kulağına. Böyle bir durum yok. Siz şayet Ulaştırma Bakanlığı'na böyle bir taleple giderseniz bizi de komik duruma düşürürsünüz. Üyeler adına bunu yapmayın. Bir bilene sorun. Diğer konulardaki açıklamalarına ayrıyeten değineceğim ama şöyle de bir durum söz konusu. Bu şekilde TÜRSAB yönetimi olmaz. TÜRSAB böyle yönetilmez.